Bi Yayın kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Fox'ta Cuma günlerine damga vuran, başrollerinde Burcu Özberk, İlhan Şen, Burak Yörük ve Melisa Döngel gibi oyuncuların yer aldığı Aşk Mantık İntikam dizisi başarılı bir şekilde yoluna devam ediyor. Geçmişte Ozan ile mantık evliliği yapan ve daha sonrasında da ayrılmak zorunda kalan Esra'nın yaşadığı olayları romantik komedi tadında anlatan dizinin yeni bölümleri heyecanla bekleniyor. Dizideki çiftlerden Esra ve Ozan ise sosyal medyada popülaritesi yüksek olmayan çiftlerden. Yaz dizileri içerisinde en dikkat çeken çift Haziran ve Poyraz ile izleyicileri etkileyen Ada Masalı olmuş durumda. Somera tarafından yapılan araştırmada arkadaşlar Sosyal TV'deki en popüler kadın oyuncuların kim olduğu belirlendi. Aşk Mantık İntikam dizisiyle büyük ses getiren Burcu Özberk kendisine son sırada yer buldu. Fakat bu araştırma 15 Haziran ve 15 Temmuz tarihleri arasını kapsıyor. Arkadaşlar bu durum Burcu Özberk fanlarını üzen bir gelişme olarak ortaya çıksa da gelecek ay ünlü oyuncunun ilk 3'e gireceğine kesin gözüyle bakılıyor. Tabi burada Maraşlı dizisinin bitmesi, Sen Çal Kapımı dizisinin artık yavaş yavaş son bulması, Aşk Mantık İntikam dizisinin de popülerliğinin artmasına bağlayabiliriz. Yani bu şekilde bu gerçekleşebilir. Tabi oyuncunun geçmişteki performansları da göz önünde bulundurursak bu listede öne çıkması, yani üst sıralara çıkması mümkün. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tabi bu konuyla ilgili sizin de düşüncelerinizi merak ediyoruz. Aşağıya yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın.